Bir dokunuyoruz, bin ağaç diyoruz. Hatta dokunamıyoruz bile çünkü göremiyoruz. Çünkü durmuyorlar. Durmadan yeni hastalarla ilgileniyorlar. Durdurak bilmeden. İşte sağlık çalışanlarının durumu.
Sağlık Bakanlığı yine çok tartışılacak ve sağlık çalışanlarını üzen bir genelgeye imza attı. Maalesef pandemiyle mücadeleyi sağlık çalışanlarla mücadeleye dönüştüren bir genelge bu.
Sağlık çalışanlarının Covid-19'la mücadelesine verilebilecek en büyük zararın belgesidir bu.
Koronavirüsle mücadelede Sağlık Bakanlığı'nın ve hükümetin yapmış olduğu tedbirler, önlemler paketi yeterli olmadığı için zamansız normalleşme veya farklı bir normalleşme uyguladılar. Maalesef korona artık mücadele edilemez hale geldi ve faturası yine sağlık personeline çıktı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca imzasıyla 81 il valiliğine personel işlemleri hakkında genelge gönderildi. Genelgeye göre her ne sebeple olursa olsun Covid-19 salgını sürecinde istifa talebinde bulunan personelin talebi kabul edilmeyecek.
Bunun tabii gerekçelerin net bir şekilde açıklanması lazım. Sağlık çalışanları oldukça yoğun çalışmanın getirdiği sıkıntıya bir yenisi daha eklenmiş oldu.
Sağlık Bakanlığı'nın işinin şu olması gerekir. Covid-19'la mücadelede sağlık çalışanlarını motive etmesi gereken Sağlık Bakanlığı'nın sağlık çalışanlarının morallerini bozmak suretiyle ne murad ettiğini ben merak ediyorum.
Ödeyemeyiz dedikleri sağlık personelinin gerçekten haklarını ödeyemiyorlar.
Ayrıca yaş haddinden emekli olacaklarla malulen emekli olacaklar dışındakilere yönelik emeklilik işlemi tesis edilmeyecek. Yasal mazeret hariç yıllık izinler de durduruldu.
Biz sağlık çalışanlarına yönelik olumlu adımlar atılmasını beklerken gerek ek ödeme adaletsizliğinin giderilmesi,